Üzerinde rengi ağaran, solan, kırmızıdan yeşile dönen al bayrağının yer aldığı, yazılarının okunmaz hale geldiği, Millet Parkı'nın en göz alıcı yerine kondurulmuş tabelaya müdahale edilmediği gibi, parkta göze çarpan olumsuzluklara yenilerinin eklenmesi, hemen herkese, bu kadarına da pes, dedirtti. Yaz mevsimi nedeniyle çok sayıda yerli ve yabancı konuğun yoğunlaştığı Erzurum Kalesi ve Saat Kulesi'nin baktığı meydanda inadına sahipsizlik, inadına düzensizlik ve inadına keşmekeşlik yaşanmaya aynen devam ediyor. Kültür Yolu adı altında geçtiğimiz yıllarda başlatılan Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı destekli üç aşamalı projenin uygulandığı kent meydanına dikilen, ancak zaman içinde renkleri solan, al bayrağı yeşile dönen, kimi yazısı okunmaz hale gelen ve görüntüsüyle iç burkan ayıplı tabelanın hemen ön tarafında yeni, taze bir skandal durum gözlerden kaçmadı. Parkta bulunan görme engelliler için düzenlenmiş yolun onarımı sırasında kullanılan kabartmalı parkelerden arta kalanlarının gelişigüzel şekilde çevreye savrulmuş hali çoğu insana, iyi ki buraya görme engelli bir vatandaş gelmiyor. O insan tek başına gideceği yeri asla bulamaz, labirente düşmüş gibi sağa sola döner dururdu, dedirtti. Millet bahçesinde, kalabalıkların gelip geçtiği bir yerde onarım artığı malzemelerin olduğu gibi bırakıldığını görmenin şaşkınlığını yaşayan vatandaşlar, benzer duyguları bu defada az ötede parçalanmış, havada uçuşan bez afişleri gördüklerinde hissettiler. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in iri puntolarla isminin yazılı olduğu bez afişlerin parçalanmış halinin de hoş olmadığını belirten vatandaşlar, bu tür çirkinliklerle Erzurum'un karizmasının yerle bir edildiğini savundular.